Öyle alkışı almadan hemen öyle peşreve başlamak yok. Koç yiğitlere coşkuyla alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Bakınız pehlivan kardeşlerim. Anonslara riayet edelim. Küçük orta pehlivanları çok acele pehlivan giriş kapısında yerlerinizi alınız. Bu sizlere yapılan son çağrı, ona göre.
Davullar. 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 Kıymetli hemşerilerimiz, şu an Er meydanımıza Kızılcahamam Başsavcı Vekilimiz teşrif ediyorlar. Halil Maçkaya. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ankara Başsavcı Vekilimiz Halil Maçkaya aramızdalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aramızda Çamlıdere evladımız olan artık Durali Keleş Başkanımız teşrif ettiler. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Bir şey söyleyeceğim. Ali abi. Şuraya bir şey yapalım.
Adalet Bakanlığı Savcı ve Hakim Komisyon Başkan Yardımcımız Ayhan Biltekin aramızdalar. Hoş geldiniz efendim.
Hocam anonslar yapılırken davul zurnayı durduralım.